Merhaba arkadaşlar, selamun aleyküm hepinize. Biliyorsunuz yaz geldi, sıcaklar bastırdı ve bu yaz çok fena geçecek. Peki yazın dışarı çıkmaya mecbursak bu sıcakta nasıl çıkacağız, nasıl ferahlayabiliriz? Size onları anlatacağım. Birincisi, kafanıza büyük bir şapka taktığınız takdirde o şapkanın gölgesi <clears throat> gözlerinizi de kapatabilir. Yani güneş gözlerinize gelmez, gözlerinizi korursunuz. İkincisi, büyük bir güneş gözlüğü takıp güneşin etkilerini azaltabilirsiniz. Üçüncüsü ise yanınızda yüze sıkılan hem de nemlendirici içeren spreyler var. Bu şekilde fıs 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 diye yüzünüze sıkıyorsunuz. Hem yüzünüz ferahlıyor, hem cildiniz besleniyor, hem güneşten korunuyorsunuz ve ne yapıyorsunuz? Bir taşla 3 kuş vuruyorsunuz. O sıktığınız şey aynı zamanda cildinizi serinletiyor. Yanınızda kolonya taşıyın. Çok sıcak bastırdığı zaman ellerinize, mümkünse ayaklarınıza, mümkünse bacaklarınıza, ensenize ve kulaklarınıza kolonya dökün. Bu da ferahlatma etkisine sahip. Bir de çok sıcak oldu, dayanamadınız. Ne yapacaksınız? Kliması olan bankalar var. Kliması olan mağazalar var. İçine bir şey bahanesiyle girin. 5 dakika 10 dakika orada oyalanın. Hiç değilse şöyle bir derin nefes alın, kendinize gelin. <laughs> Ben öyle yapıyorum. <laughs> Mesela hiçbir ihtiyacım yok diyelim. Bir şey de almayacağım. Ama çok sıcak, ne yapacağım? Giriyorum gratis'e mesela. Orada ruj bakıyorum, işte allık bakıyorum, onu soruyorum, bunu soruyorum. Bir bakıyorum zaten <laughs> yarım saat geçmiş ve bol bol AVM'lere gidin. Üçkuyular İzmir'de İstinye Park açıldı. Çok güzel, birbirinden güzel mağazalar var. Gidin kazık yiyin orada. <laughs> Kazık yiyin, dönün ondan sonra evinize. Her şey çok pahalı biliyorsunuz. Ekonomi uçuyor. Fakat bizi neler bekliyor? Gram altın Temmuz ayından sonra tam yükselişe geçiyor. Ama sene sonunda kaç olur derseniz bence 1450 olabilir. Hatta şöyle söyleyeyim size, %99.9, yani Ocak gelmeden biz de o günleri görürsek, Allah ömür verirse 1450 görebiliriz. <laughs> Ama tabii ki Haziran'ın sonuna, Temmuz'a doğru 1200'lerde yavaş yavaş artmaya başlar. Dolar, euroyu hiç söylemeyeyim, kalbinize inebilir çünkü. <laughs> Hoşça kalın, mutlu kalın.